Şu anda Ankara Ulus semtindeki Vakıf Eserleri Müzesi'ndeyim. Burada Türkiye'nin çeşitli yerlerindeki camilerden toplanmış seccade ve halılar var. Özellikle Çanakkale, Kırşehir, Ankara, Kastamonu, Milas bu tür yerlerden gelmiş. Bir kısmı çok yıpranmış, bir kısmı iyi durumda olan halılar var, seccadeler var, kilimler var. Burada dikkatimi çeken yine saatler oldu. Büyük, bunlar cami saati. Camilerde kullanılan saatler. Mesela bunların tabi Osmanlı dönemindeki saat yapım işi büyük oranda gayrimüslimlere aitti. Burada yine Simirne, İzmir yapımı bir cami saati var. Vahan Simirnegesyan. Vahan Simirnegesyan ustasının ismi. Burada yine İzmir yapımı P. Sefer Yadi. Yine Rum. Burada bir Anadolu evinin köşesi canlandırılmış. Evin erkeği oturuyor. Tesbih elinde. Evin hanımı halı dokuyor. Gaz lambaları, kakma kutuların olduğu bir yer. Yine burada bir saat. Bunun da yapımcısı Rum, İzmirli Papa Nikoli. Burada yapımcı yok. Osmanlı döneminin güzel, şimdi unutulmuş bir sanatı. Daha doğrusu Osmanlı demesek de 19. yüzyıl, 18. yüzyılın zarif sanatlarından bir tanesi saatçilik. Burada Osmanlıca bir yazı var saatte.
Burada yine kısaltmaları SA Kolmassi isimli ustası var. Buraya geldiğimiz zaman Horlogerie Frans, Paris yapım saat. Evet, Paris'ten gelmiş. Sedef kakma kutular. Sakallı Şerif kutusuymuş. Uşak Kurşunlu Cami. Kütahya Ulu Camii'nden gelmiş. Evet. Bu da Sakallı Şerif kutusu. Sedef kakmalı. Yine Uşak Merkez Ulu Camisi'nden yine Sakallı Şerif kutusu. İçinde Sakallı Şerif var mı bilmiyorum ama orijinal kutuları çalınmaya karşı buraya getirmiş. Aydın Hasan Çelebi Camii. Bu da bir kutu. Birinci odamız burada bitiyor. Diğer odaları size ayrı bir videoda anlatacağım.